Evet Bayburt Haber izleyicileri, bugün Bayburtspor tesislerinde Hakan Yılmaz hocamızın misafiriyiz. Öncelikle merhaba hocam. Hocam Sivas Belediye maçına gelmeden önce önemli maçımız var cumartesi günü. Bu ilk 4 haftayı nasıl değerlendirirsiniz?
Ligin planlamasında bizim ilk 4 haftada 4. 5. hafta liderliği alabiliriz düşüncesiyle bir strateji geliştirdik. Özellikle Sakarya maçından sonraki periyotta kayıpsız gelmek ve bu maçı liderlik maçına çevirmek genel stratejimiz içindeydi. Oyunsal anlamda eksiklerimiz var. Sakarya maçı, arkası Turgutlu maçı, Serik maçı, Maraş maçı. Tabii bunlarda ligin başlangıcı mazereti genelde hocaların en büyük mazeretidir ama biz meseleye böyle bakamıyoruz. Çünkü geçen seneden kalan bir kadromuz var. Devam eden bir süreç bizimki bu. O yüzden bu maça liderlik maçı olarak bakmamızın nedeni planlamamızın böyle olmasıydı. İlk 4 maç dediğimiz, istediğimiz, planladığımız gibi geçti. Ama bunun yanına daha büyük oyun, daha gerçek oyun, daha reel oyun katmak zorundayız. Çünkü hedef şampiyonluk. Bu noktada daha gerçekçi bakmak lazım. Çok uzun bir maraton. Biz maratonu iyi oynamak istiyoruz. Maratonun 5. haftası da Sivas maçı.
Ligin belki de kilit haftası diyebiliriz. Tabii bu taraftarın görüşü, sizinkini bilemiyoruz. Sizin öngörünüz nedir ama taraftar olarak Sivas Belediyespor maçını zorlu bir müsabaka olarak görüyoruz. Biz eğer kazanırsak mutlak liderliği oynarız diye düşünüyoruz.
Şimdi diğer gelecek sonuçlara bağlı olarak kazandığımız takdirde lider olabiliriz, evet, ama bu kilit hafta değil. Çünkü 2 hafta sonra çarşamba pazar maçtan sonra Ankara ve İstanbul yapacağız. Sarıyer, Etimesgut ve Sarıyer maçları, arkasından Çorum, Bodrum maçı. Zaten her hafta kilit. Yani çok kilit olarak değerlendiremeyiz.
Peki hocam ilk 4 haftada 3 galibiyet bir beraberlik aldık. Bu galibiyetler tabii bizde taraftarı memnun etti. Yalnız oynanan oyunda bazı tatmin edici bir oyun olmadığı bir kamuoyu görüşü var. Bunun hakkında neler söylemek istersiniz? Özellikle iç saha maçlarında.
Zaten 2 tane iç saha maçı oynadık. Meseleye şöyle bakalım. Oyun noktasında bir tek Serik maçımız bizi 2-0 kazanmamıza rağmen Serik maçı istediğimiz gibi geçmedi oyunsal anlamda.
Evet.
Onun haricinde diğer oyunlarla alakalı problem yok. Geçen hafta Maraş maçı dünyaları kaçırdık. 600'e yakın pas yaptık. Yani Serik maçında rakibin pas oranı daha yüksekti. Ama bu biraz da günlük bir performans. Yani genelde oyunda problem yok. Bir maçlık o Serik maçı özeline baktığımız zaman o maçta kötü oynadık ama kazandık. O Serik gidip Sarıyer'i yendi. Deplasmanda biz 1-0'dan Turgutlu'yu 2-1 yendik. Grubun ağır favorisi Çorum Turgutlu'yu yenemedi. Yani o nereden baktığınıza bağlı. Biz Serik maçı özelinde çok iyi bir oyun oynamadık ama diğer maçlar için onu söyleyemeyiz tabii.
Peki gelinen bu nokta beklentinizi karşıladı mı hocam peki bu puan? 10 puanla şu an playoff hattındayız.
Ligin ilk 5 haftasında 5. hafta, 5. 6. hafta lider olmayı planlıyorduk. Şu anda stratejimiz Tutmuş vaziyette. Bu planlama içinde bu haftayı kazandığımız takdirde doğru planlama içinde olduğumuzu söyleyebiliriz. Tatmin durumu tabii biraz daha farklı. Çünkü bizim bakış açımız sadece 5 haftalık bir program değil. Yani o yüzden daha reel bakmak zorundayız. Çok tatminsel olarak baktığımız zaman sonuca ulaşamayız.
Peki hocam, şu anda takımda havalar nasıl? İdmanlar nasıl geçiyor? Ne kadar idmanlar ne kadar sürüyor?
Biz genelde antrenmanlarımızın tamamını 90 dakikaya yayarak yaparız. Takımın havası zaten herkesin bildiği gibi çok iyi. Bizi özel kılan şey takımın enerjisi. Hatta gruptaki herkesin söylemi bu noktada aynıdır. Yani Bayburtspor'un enerjisi çok yüksektir. Özellikle oyuncu grubunun, hoca ekibinin, tüm tesisin çalışanların, herkesin bu noktadaki özelliği bu. Yüksek enerji. Şu anda bu yüksek enerjiyle devam ediyoruz. Şehrin de buna katıldığını söyleyebiliriz yavaş yavaş artık. Tabii biraz da sonuçlarla alakalı bu enerji. Şu an hava noktasında iyi durumdayız.
Peki hocam, takımda sakatlanan sakat oyuncu var mı ya cezalı oyuncu var mı Sivas maçı öncesi? Özellikle Turgutlu maçında İbrahim Alan sakatlandı. Maraş maçında düzeltiyorum. Özellikle onu merak ediyoruz. Onun son durumu ne? Sivas maçında oynayabilecek mi?
İbrahim Alan elmacık kemiği kırıldı. Ameliyatı 2 gün önce ameliyat oldu. Bu maçta oynamayacak. Yaklaşık 3 hafta beklentimiz var. Yani bu maçta oynayamayacağını kesin olarak söyleyebiliriz. Etimesgut ve Sarıyer maçları içinde bir maske, işte onunla alakalı uğraşıyoruz. Uğur Türk'ün biraz arızası var. Onun da durumu bugün belli olur. Onun haricinde sakatımız, cezalımız yok. Ama bu iki sakatlık bizim için tabii ön taraftaki iki oyuncumuz bizi biraz üzdü.
İleride bayağı bir sıkıntı yaşayabilir.
Ama tabii netice itibariyle onlarsız da. Uğur'un durumu henüz belli değil ama İbrahim'in kesinlikle olmayacağını söyleyebiliriz.
Buradan da İbrahim Alan'a geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Peki hocam, cumartesi günkü oynanacak Sivas Belediyespor maçı öncesi neler söylemek istersiniz?
Sivas da bizim gibi 10 puan yaptı. Onlar da geçmişten gelen oyuncularıyla bir birliktelikleri var. Yani henüz onlar için veya şöyle söylemeliyiz. Onların da bir devam kadrosu var. Dinamik bir takımlar. Yani zor maç. Zaten bu maçların tamamı zor. Ama biz kazanmak zorundayız. Yani lider olmak için kazanmak zorundayız. Zor maç ama inşallah kazanacağız diye umuyoruz.
İnşallah kazanarak bütün ilgiyi üzerimize çekeceğiz hocam ikinci ligde.
İnşallah, inşallah, inşallah. Zaten şöyle, biz küçük bir şehiriz biliyorsun, hep söylüyoruz. Biz Türkiye'nin en küçük şehrinin büyük takımı olmak istiyoruz. Yani kulübün bu noktada misyonu bu. O yüzden hani buna çok ihtiyacımız var.
Hazır şehirden söz açılmışken şehrimizi nasıl buldunuz hocam? Biraz futboldan uzaklaşalım. Boş vakitlerinizde neler yapıyorsunuz?
Ben sakin şehirleri seviyorum zaten. Kendim yapım itibariyle de çok sosyal görünsem de sakinliği severim. Yani benim için şehir biraz da insanların ne aradığıyla alakalı. Huzurlu bir ortam, sakin bir ortam arayanlar Bayburt'u çok sever. Daha sosyalleşmek isteyen, daha fazla renk isteyen insanlar da sevmeyebilir. Ama biz işimiz gereği zaten çok o kısımlara bakmıyoruz ama ben Bayburt'un genel insan profilinden, sıcakkanlılığından dem vurabilirim. O noktalarda huzurlu bir şehir. Zaten çok boş zamanımız olmuyor. Ben biraz yoğun çalışıyorum. Ama şöyle söylemek lazım. Belki de Bayburtspor tarihinde en güzel sene bu sene diyebiliriz. Gelip kaçan oyuncu grubundan tamamen yerleşen oyuncu grubuna döndük. Büyük bir evrim bence bu. Evli oyuncularımızın tamamının evini getirdiğini söylemiştik daha önce. Bence bu çok önemli bir detay. Özellikle buraya ait olmak duygusu, aidiyet duygusu çok kıymetli takımlarda. Şu an bunu sağlamış vaziyetteyiz. Bence en büyük transfer de budur.
Evet hocam, bir de spor kompleksi projesi konusu var.
Evet.
Bununla ilgili şu an ne aşamada?
Şu anda protokoller tamamlandı. Bakanlık ayağı ve federasyon ayağında. Sadece Gençlik Spor Bakanlığı'yla valiliğimizin özel bir protokolü var. Kullanım haklarıyla alakalı. O bittikten sonra da inşaat aşaması başlayacak. Burada Vali Bey'in, Belediye Başkanımızın, bakanlığın çok önemli detay çalışmaları var ve büyük emekleri var. Bu çok önemli bir proje. Bence An Zentrum Bayburtspor'un tüm geleceğini değiştirecek, şehrin geleceğini değiştirecek bir proje. Umarım bu projenin tamamlanmasında herkes ciddi sorumluluk alır ve bunun ne kadar kıymetli bir proje olduğunu kanıksar diye düşünüyorum.
İnşallah şehrin dinamikleri artık bu işe hepsi beraber el atarak projeyi sonlandırırlar.
Evet.
Son olarak Bayburtspor taraftarına, Bayburt spor severlerine neler söylemek istersiniz hocam?
Çok şey söylemek istiyorum aslında onlara. Yani birincisi taraftar gruplarının birlikte olmasını istiyorum. Çünkü birlikten güç doğar. Rekabet önemlidir fakat bu taraftar gruplarında çok önemli bir detay değildir. Yani birliktelik çok daha kıymetli bir detaydır. Önce bunun sağlanmasını temenni ediyorum. Bizim üzerimize düşen bir şey olursa da bununla alakalı biz de teşebbüste bulunuruz. Onun haricinde şunu söylemek lazım. An Zentrum Bayburtspor bu şehrin çıkmaz sokağı.
Yani başka bir çaresi de yok. Bu şehrin çıkmaz sokağı Bayburtspor'dur. Buna ister böyle yaklaşsınlar, ister sosyal faaliyet olarak yaklaşsınlar, ister reklam PR olarak yaklaşsınlar. Bunun eşittirinde bu var. Yani Bayburtspor, Bayburt'un çıkmaz sokağıdır. Taraftar bunu biliyor bence. Ama bunu her kesimin bu şekilde görmesi ve buna böyle inanması lazım. Bazen derler ya işte batıya açılan kapı buradan geçer. Ben de ülkeye açılan kapının buradan geçtiğini düşünüyorum. Benim gibi düşünenlerin sayısının da az olduğunu düşünmüyorum. Epey kişinin böyle düşündüğünü biliyorum. Taraftarlarımıza bu maç özelinde ve diğer maçlarda ciddi destek beklentimi söylemek istiyorum. Tabii ki onların bize katkısı çok fazla. Bizim pozitif, olumlu bir taraftarımız var. Genelde böyle küçük şehirlerde taraftar profili çok kaliteli olmasa da burada futbolu bilen bir taraftar profili var, ilgilenen bir taraftar profili var. Özellikle onlara daha çok destek, daha fazla ilgi beklentimi söylemek istiyorum.
Teşekkür ediyoruz hocam.
Rica ederim.
Evet Bayburt Haber izleyicileri, bir programın daha sonuna geldik. Başka bir programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.